O kadar seversin. Onlar beni öyle bir bağrına bastı.
Bodrum'un köklü esnaf kültürünü emeği ve dürüstlüğüyle temsil eden usta terzi Tevfik Uslu düzenlenen bir etkinlikle anıldı. 2024 yılı Temmuz ayında vefat eden Bodrum'un terzi ustası Tevfik Uslu, Kumbahçe Muhtarlığı ve Bodrum Belediyesi İşbirliği ile Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Erdoğan Başeymez'in desteği ve Ali Şengün'ün arşiv katkılarıyla bugün öğle saatlerinde Kumbahçe Mahallesi Sosyal Tesislerinde düzenlenen etkinlikle anıldı. Etkinliğe Bodrum Belediyesi Koordinatör Meclis Üyesi Emel Çakaloğlu, Bodrum Halk Eğitim Müdürü Hayri Karagöl, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Erdoğan Başeymez, eski Bodrum fotoğrafları koleksiyoneri Ali Şengün, Kumbahçe Mahallesi Sosyal Tesislerinde çeşitli eğitimler alan kursiyerler ve eğitmenleriyle Tevfik Uslu'nun yakınları katıldı. Anma günü kapsamında Ali Şengün'ün fotoğraf arşivinden derlenen ve Tevfik Uslu'nun yaşamına, meslek yolculuğuna ve eski Bodrum'un esnaf kültürüne ışık tutan görsel bir bellek niteliğinde hatıra panosu katılımcılarla buluşturuldu. Kumbahçe Mahallesi Muhtarı Zehra Bilgin şöyle konuştu.
Köşemiz oluştu. Böylelikle burada bugün değil, kurs olduğu sürece Tevfik amcanın hatırası hep devam edecek. Bu bizim için çok güzel bir etkinlikti, projeydi ve çok kolektif bir şekilde çalıştık. Herkes çok halisti, herkes çok iyi niyetliydi ve sular seller gibi aktı gitti buradaki bu proje. Ben Tevfik amcaya Allah'tan rahmet diliyorum.